Herkese merhaba, ben Ferzan Ebe. Bugün Şeyma'nın doğum çantasını hazırlamak için Baby Mall'a geldik. Daha önce beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüş olabilirsiniz zaten. Bir çekiliş yapmıştık, hediye vermiştim. Bir kişiye hem doğum çantasını hediye edecektim hem de doğum zamanında hastaneye gidip onun doğum koçluğunu yapacaktım ve kazanan Şeyma olmuştu. Şeyma şu an otuz iki haftalık bir gebe. Kısaca bir Şeyma'yı da tanıyalım. Şeyma, nasılsın öncelikle?
Ben Şeyma. <laughs> Ben iyiyim. Şu an biraz heyecanlıyım. otuz iki haftalık gebeyim. İyi ki Ferzan'la tanışmışım. Gebeliğim boyunca bana çok yardımcı oldu. İlk gebeliğim olduğu için hastane çantası hazırlamak benim için zor. Onda da yardımcı olacak şimdi.
Evet, şimdi beraber hazırlayacağız. Biz zaten bir liste yaptık. O listeye göre şimdi devam edeceğiz. Hadi başlayalım o zaman alışverişe. Evet, Baby Mall'a girdiğimizde bizi zaten tekstil bölümü karşılıyor. İlk olarak hastane çıkışıyla başlayacağız. Biz de bir tane beşli, bir tane onlu hastane çıkışı alacağız. Şöyle ilerleyelim. Merhaba, kolay gelsin. Biz hastane çıkışı bakıyoruz. Bir tane beşli, bir tane onlu. Dikkat ettiğimiz şey organik olmasını istiyoruz ya da pamuklu. Bize hangilerini önerebilirsiniz?
Onun hastane çıkışı olarak Biorganic'in ürünlerini evet.
Renk çeşitleriniz var mı?
Var. Kız için, erkek için. Şöyle bakın.
Şu üstteki ne? İndirelim.
Şimdi onlu hastane çıkışının içinde neler var? Battaniyesi var, zıbını var.
Battaniyesi, zibini, şapkası, eldiveni, önlüğü, ikili takımı ve tulumu var.
Hı hı. Bu zaten gayet yeterli.
Evet.
Bir tane de beşli almayı düşünüyoruz.
Tamam, ona da bakalım.
Hı hı.
Tamam. Onun içinde şu bir organik.
Bunlar da Biorganik
Aha, onun modelleri var mı? Farklı. Şu alttaki herhalde. Pembesi.
Hangisi?
Ondan değil mi?
Yok. Ama evet. O da Biorganic.
Ha, evet, ona bakalım bir de. Şunu kaldırabiliriz. Sanırım sen de böyle biraz soft renkleri seviyorsun, değil mi?
Evet. <laughs>
Çok böyle pembe mavi olsun istemiyorsun.
Evet, bir takım da pembe olsun istiyorum.
Kız erkek olayına.
Bir takım böyle soft olsun.
Ben de öyleydim. Böyle çok pembe mavi olayına girmek istemiyordum. Hmm, çok güzel.
Hmm, buna bak.
Aa, deseni çok tatlıymış. Farklı yani en azından.
yüzde yüz pamuk ve organiktir.
Hı hı.
Hı hı.
Önlüğü,
Hı hı. Kısa kollu zıbını.
kısa kollu zıbını, şapkası.
Papatyalı.
İkili takım ve battaniyesi.
Battaniyesi.
Ha, bandanası da var.
Mendili de mevcut içinde.
Bir de şey, ha, şurada var.
İç gömleği de var içinde.
İç gömleği. Yani ben aslında şu iç gömleği çok gereksiz buluyordum ama ilk doğumdan sonra bu kanı, ondan sonra işte bebeğin üzerindeki vernix caseosa, o beyaz sıvıyı emmesi için bunu gerçekten evet öneriyorlar, kullanabilirsiniz.
Çok gerekli. Öneriyorlar.
Evet, bu takım güzel.
Güzel.
Sen de beğendin.
Evet.
İçine sindi. Organik olmasının nedeni bebeğin vücuduna hiçbir şekilde zarar verecek ürün bulunmuyor içerisinde. O yüzden biz sanırım bu takıma karar verdik, değil mi Şeyma?
Evet. Ver.
Mesela e, var.
Beyaz olan takıma karar verdik. Tamam, bunu alıyoruz.
Papatyalı.
Bir de beşli bir takım alacağız şimdi. Bir de ona bakalım. Bu bence beyaz olmasın. Bir tane beyaz aldım.
Aynen pembeli olsun.
Biraz daha renkli olsun bence bu.
Tamam.
Leopar sever misin?
Normalde çok severim. <laughs>
Senin e, süslü bir tane aldın herhalde, değil mi?
Evet, takım isimli, aha, isimli takım yaptırdım fotoğraf için.
Şey, hastane çıkışı kendin için. Hı hı. Evet, yani Şeyma o zaman şu an üç tane hastane çıkışı götürecek bebeği için.
Evet.
Bir tane onlu, bir tane beşli, bir de fotoğraf çekimi için süslü, isminin yazılı olduğu bir hastane çıkışı. Evet, yine bu beşli takımın da şapkası var, önlüğü var, alt üst takımı var ve eldiveni var.
Bu güzel, bunu beğendim.
Tamam, o zaman bu beşli takımı da alıyoruz. Evet, şimdi bir de battaniye bakalım. Bunlar penye battaniye.
Evet, penye battaniye.
Bu, bu polar.
Polar.
Bu da polar battaniyemiz.
Hı hı. Hmm.
Penye takımın içinde var ya, polar alalım mı?
Evet, doğru. Bir tane penye var zaten onun takımının içinde.
Evet, onlu takımın içinde penye battaniyemiz var. İsterseniz polarda düşünebilirsiniz.
Evet, Nisan ayında doğacağı için zaten biraz da kalın olmasında fayda var.
Evet.
Tamam, o zaman battaniye de bunu seçelim. Rengi iyi, beğendim.
Güzel. Bence bu güzel.
Tamam, o zaman bunda hemfikiriz. Bu battaniyeyi de alıyoruz.
Hı.
Devam edelim. Bir tane de müslin battaniye bakalım.
Hemen.
Ve de soğuk bir şey seçelim mi?
Evet, Şeyma yine soft renklere bakıyor. <laughs> Bu müslin battaniyeleri ne için kullanabiliriz? Mesela bebeği kundak yapabiliriz. Yarım kundak bu arada, tam kundak değil. Onun dışında bunlar bayağı geniş olduğu için e, yine bebeği omzunuza alıp gaz çıkarırken rahatça gazını çıkartabilirsiniz. Hem bebeğinizin ağzı omzunuza değmez. Herhangi bir yerle temas etmez. Ve kundak için de söylediğim gibi çok kullanışlı bu müslin battaniyeler.
Aynı mı bununla? Biraz daha erkek şu daha güzel değil mi?
Evet, güzel. Hı hı.
Şöyle beğendiğimizde gösterelim.
Evet, bu da gayet güzel. Tamam, müslin battaniye bunu alıyoruz o zaman. Şimdi bir de zıbın bakalım. Birkaç tane zıbın yanımızda olsun. Evet, şimdi Şeyma'yla zıbın bakacağız. Hastane çıkışının içinde zaten zıbın oluyor. Ama bebek yeni doğduğunda kanlı oluyor, üzerinde beyaz sıvı oluyor, vernix caseosa. Ee, o da kıyafetine yapıştığı için, en alt kısımda da zıbın olduğu için onlar hemen kirlenebiliyor. Ne olur ne olmaz, belki kadının geçişini de yapabilir. O yüzden yanında bir iki tane fazladan zıbın bulundurabilirsiniz.
O yüzden sıfır üç ay ya da üç altı ay, sen nasıl tercih edersen.
Bir tane sıfır üç, bir tane üç altı.
Tamam. Çünkü bebekler çok hızlı büyüyor gerçekten. sıfır üç çok fazla kıyafet almayın bence. Zaten hediye de geliyor. Evet, seç Şeyma sen. Beyaz tercih et istersen. Hem hastane çıkışının biri beyazdı.
sıfır üçü de beyaz alalım.
Tamam.
Uzun kolluyla bakalım.
Evet, bir tane uzun kollu alıyoruz zıbın. Bu da lazım olur çünkü. Evet, zıbınları da aldık. Şimdi çorap ve eldiven bakacağız. Zaten e, aslında beşli takımın ve onlu takımın içinde eldivenleri var. E, kıyafetleri de eldivenli oluyor biliyorsunuz ki, geçirmeli. Ama ne olur ne olmaz yanımızda ekstra birer tane daha olur.
Şu olsun. En beyazı bu.
Tamam.
Şöyle. Bütün takımlarıyla uyar hem.
Aynen, eldivenlerimizi de aldık. Şimdi ağız mendili bakalım. Ağız mendili ilk yeni doğan döneminde gerçekten çok fazla kullanılıyor. Hem bebeğin ağzını silmek için, hem gaz çıkarırken yine bebeği omzunuza koyduğunuzda buraya koymak için. Her amaçla kullanılıyor yani bu bezler. Bebeğinizin yüzünü silmek için, ağzını silmek için. O yüzden e, bunun fazlası yok bence. Alabiliyorsanız alın. Tamam, ağız mendillerinden de bir şu şekilde tülbent olanlarından bir tane alalım. Bir de şu şekilde pamuklu ağız mendillerinden alalım. Bu ikisini alıyoruz. Şöyle verelim. Çoraplara doğru gidelim. Çoraplı oluyor daha doğrusu hastane çıkışları. Ama ne olur ne olmaz yanında belki hani bir iki tane daha bulunabilir. Üzerine giydirmek isteyebilirsin.
Güzel.
Gerçekten güzel. Çorabımızı da alıyoruz. Bir de yelek alalım Şeyma. Nisan ayında doğacak ama ihtiyaç oluyor illaki. Ee, zaten büyük ihtimalle annem bir şeyler örmüştür. Kesin yelek, hırka.
Aynen.
Ama bu yelekler de çok kullanışlı. Ben de kızımda çok kullanmıştım bu yelekleri. Birkaç tane bile olabilir yani bu yeleklerden. Şimdi seçelim yine hastane için.
Hastane çıkışı krem rengi olduğu için
Hı hı. Yine beyaz. Yine beyaz seçiyoruz. Tamam. Beyazı da aldık.
evet, sıfır üç ay.
Tamam. Şimdi tekstil olarak sanırım bir tek e, senin kıyafetin kaldı. Gecelik ya da alt üst takım, neyi tercih etmek istersen.
Bakalım modeller.
Burada var mı bu arada?
Yok.
Ya.
Anne yok. Maalesef sadece bu.
Evet, şimdi öğrendik ki Baby Mall'da lohusa takımı yokmuş. O yüzden Şeyma'ya buradan lohusa takımı maalesef alamayacağız. Ama sen zaten şimdi bir tane aldın herhalde değil mi çekim için?
Evet, çekim için aldım. Normali.
Evet, ama onun dışında bir tane, hatta iki tane yanında bulundurman gerekiyor. O zaman tekstili bitirdik biz şu an. Sağlık bölümüne gideceğiz. Bakalım şimdi orada neler var. Evet, şimdi ıslak mendil, bez ve e, alt açma örtüsü, aynı zamanda bir de alt temizleme pamuğu alacağız. Islak mendil tabii ki şart ama ilk etapta bebeğin en azından karnı çıkana kadar e, pamuk kullanmak gerçekten çok önemli. Mesela ben de kızımda pamuk kullandım. Bunları ıslatıp bir kutuya koyuyordum. E, altını temizlerken bunları kullanıyordum ve hiç pişik olmadı. O yüzden pamuk kesin alalım.
Bir tane atıyoruz. Tabii bunları çok da bekletmemek gerekiyor kutunun içinde. Bu sefer küflenebilir çünkü. Günlük kullanacağınız kadarını kaynamış ılımış suyla ıslatıp güzelce bir kutunun içine koyup onu gün içinde bitirmelisiniz. Dediğim gibi ertesi güne bırakmayın çünkü bu sefer küf oluşumu olabilir. Sen de öyle yaparsın. Ama ıslak mendili de alacağız. Evet, ıslak mendilde de Sleepy Yeni Doğan alıyoruz. Bu büyük kutuyu. Bu, bu sana zaten epey bir gider. İlk etapta pamuk kullanacağımız için. Evet, şimdi bezlere bakalım. Evet, bez olarak da Prima tercih edeceğiz. Ee, Şeyma ile konuştuk. Prima'dan bir paket alıyoruz. Zaten bu bezlerin üzerinde bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırılıyor ve kilosuna göre bu numaralandırmalar yapılıyor. Ee, Prima diğer bezlere göre biraz daha maliyetli ama siz bebeğinizi nasıl alıştırırsanız öyle gider aslında. Tabii her bebek aynı değil. Her bebek için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ben de ilk başta Sleepy ile başlamıştım ama benim kızımda egzama vardı. Çok iyi gelmedi. Sonra Prima'ya döndüm. Prima e, Premium Care bu arada. E, ve çok iyi geldi bebeğime. Dediğim gibi bütçenize göre ve bebeğinizin bedenine göre e, bez tercihinizi yapmalısınız. Biz Prima alıyoruz Şeyma için. Alt açma örtülerini arıyoruz şimdi. E, bu alt açma örtülerini de ben çok fazla kullandım ve çok uzun süre gidiyor. Çünkü hemen kirlenmiyor. E, bu ufak tefek kazalara karşı işte bebeğinizin altını değiştirirken özellikle ilk etapta yeni anne olduğunuzda o da gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Ama bulamıyoruz. Nerede acaba? Evet, alt açma örtülerini bulduk. Ee, otuzlu olanı alalım bence. Zaten uzun süre gider Şeyma. Evet, şimdi kullanat kilotların oraya geldik. Depend alacağız. Dependler ilk etapta gerçekten oldukça kullanışlı. Annede kanama olduğu için ama bunları çok uzun sürede kullanmamak gerekiyor. Özellikle sezaryen olduysa anne bu yara bölgesini kapattığı için çünkü bayağı yukarı kadar çıkıyor. Orada enfeksiyon oluşturma riski de oluyor. Ee, o yüzden dikkatli kullanmak gerekiyor. Özellikle ilk iki üç günden sonra normal hani pamuklu iç çamaşırınızı kullanmanız sizin için daha uygun. Ama ilk etapta bu kolaylık sağlıyor. Bundan bir tane alıyoruz. Bu arada e, kilo kiloya göre beden aralığı var burada. Buna göre tercih yapabilirsiniz. Biz Şeyma için medium alıyoruz. Bir de normal kullanabilmesi için bir ped alıyoruz. Evet, şimdi göğüs pedi, göğüs kalkanı, göğüs ucu kremi, bunlara bakacağız. Evet, birçok marka var zaten. Ee, hangisini tercih edeceğiniz biraz da bütçenize bağlı. Biz Lansinoh almayı düşünüyoruz Şeyma'yla. Bunun içinde otuz altı tane göğüs pedi var. Bu göğüs pedini ne için kullanıyorsunuz? Bazı anneler hiç ihtiyaç duymuyor. Mesela ben de hiç ihtiyaç duymamıştım. Ama bazı annelerin gerçekten sütü böyle şakır şakır geliyor. Bebeği emmese, emmeden bile akabiliyor sütü ve kıyafetini kirletebiliyor. Bu gibi durumlarda bu göğüs pedini kullanabilirsiniz. Bunun için alıyoruz bunu. Göğüs kalkanı, göğüs kalkanları da bu tarafta.
Göğüs kalkanı ne için kullanıyoruz peki? Göğüs kalkanı da ilk etapta, özellikle ilk yeni doğum yapmış annelerde göğüs ucu yarası olması ihtimali gerçekten çok yüksek. Yani ben işin içinde olmama rağmen bende de göğüs ucu yarası oldu ve gerçekten bu ameliyat yarasını bastıran bir ağrı, öyle söyleyeyim size. Ee, bu göğüs kalkanını da işte eğer göğüs ucunuz yara olursa ya da yara olmadan önce temas ettiği için iç çamaşırınızla ya da kıyafetinizle göğsünüzün ucunu daha çok acıtıyor. Bunu bu amaçla kullanıyoruz. Göğsünüzle işte üzerinize giydiğiniz şeyin temasını engellemek için. Ayrıca burada hava alma delikleri de var. Göğsünüz aynı, göğsünüz aynı zamanda hava da alıyor. Bunu bu yüzden alıyoruz. Göğüs kalkanını alıyorum. Ee, göğüs ucu kremi de Lansinoh'unkini tercih ediyoruz. Ee, göğüs ucu kremini aslında otuz ikinci haftadan sonra göğüs uyarımı yapmayacak şekilde yine göğsünüzün ucuna sürebilirsiniz. Eğer doğumunuzdan sonra sürerseniz açıkçası çok bir işe yaramıyor. Önce başlamanız sizin için daha iyi. Ama dediğim gibi göğüs ucu uyarımı yapmadan sürmelisiniz. Aynı zamanda bebeğinizi emzirirken işte tutma şekliniz, bebeğinizi emzirme şekliniz, bunlar da çok önemli. Bunlara dikkat ederseniz göğüs ucunuz çatlamaz. Evet, devam ediyoruz. Ee, bir de gümüş kapak alacağız. Ee, gümüş kapağı daha önceki videolarda da aslında ben bahsetmiştim. Çok fazla bilmeyen insan var. Gümüş kapağı da şunun için kullanıyoruz. Bu da yine göğüs ucu çatlağını önlemek için kullanılan bir ürün. Ee, bu gümüş kapak anneden gelen sütle beraber ucu böyle delikli bir kapak bu. Göğsünüzün ucuna takıyorsunuz. Oradan gelen sütle beraber bu gümüş kapak tepkimeye giriyor ve göğsünüzün yara olmasını engelliyor. Ama yine bunu önceden kullanmaya başlamanız gerekiyor. Şeyma şu an mesela otuz ikinci haftada artık yavaş yavaş kullanmaya başlayabilir. Sonradan, yani göğsünüzün ucu yara olduktan sonra kullanırsanız biraz geç iyileşiyor. O yüzden önce kullanmanızda fayda var. Gümüş kapağı da alıyoruz. Evet, şimdi bebek için pişik kremi bakacağız. Pişik kremini aslında pişik önleyici krem olarak geçiyor bunlar. Bebeğiniz pişik olmadan önce kullanmalısınız. E, hastaneye götürmeye gerek var mı diye sorarsanız bebeğinizin cildi henüz çok taze, çok yeni. E, bence gerek var. Ben kullanmıştım. Tabii bu sizin tercihiniz. Daha önce çünkü çok linç yemiştim bu konuyla alakalı. Kısaca bir bahsetmek istiyorum. E, birkaç defa hastane çantası ya da bebek çantası hazırlama videosu çekmiştim. Ee, ve o videolarda işte birkaç kişi altına yazmış. Sanki bir ay kalmaya gidiyorsunuz, neden bu kadar çok şey koydunuz? Ama şöyle bir şey var. Doğum bilinmezlik içeriyor. Yani evet, her doğum farklı ve ne kadar yatacağınız belli değil. Bir günde yatabilirsiniz, iki günde, gerekirse bir hafta on günde kalabilirsiniz. Allah göstermesin ama çocuğunuz yoğun bakıma girebilir ve siz yine hastanede kalmaya devam edebilirsiniz. Ve ihtiyacınız olan şeyler eğer çantada yanınızdaysa bu sizin strese girmenizi engeller. Nasıl olsa bir valiz gidiyor oraya. Yani içine küçük bir şey koymanızla o valiz dolmayacak. O yüzden içine ihtiyaç duyabileceğiniz her şeyi koyun bence. Sonradan aklınızda kalmasın. Bu nedenle pişik kremini de ekliyoruz çantaya. Mustela'nınkini tercih edeceğiz.
Alıyoruz. Evet, şimdi Şeyma için emzirme sütyeni ve e, geniş bir alt çamaşır alacağız doğumdan sonra giyebilmesi için. Ama emzirme sütyeninden ziyade emzirme atleti almaya karar verdim. Onun daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hem çünkü karnı da biraz toparlıyor doğum sonrasında. O yüzden sütyen değil atlet alacağız. Evet, şu şekilde. Aynen. Evet, hem bu bedenini saracak, toplayacak. Hem de şu kısımlardan açılıyor zaten. Emzirirken rahat olacak. Evet, bir tane emzirme atleti ve bir tane lohusalık döneminde giyebilmesi için bir alt çamaşır alacağız.
Bebekçi hem mobil uygulamada
Evet, onu da şuna karar verdik. Evet, alacaklarımız neredeyse bitti. Ee, son bir eksiğimiz kaldı. Manuel süt sağma pompası bakacağız. Süt sağma pompasını aslında hastaneye götürmek şart değil. Mesela ben de götürmemiştim. Ama göğüs ucu uyarımı yapmak istiyorsanız, süt kanallarına sütün gelmesini hızlandırmak istiyorsanız yanınızda bir tane manuel süt sağma pompası götürebilirsiniz. Çünkü hastanede olanlar genelde manuel değil. Onlar elektrikli çalışıyor ve göğüs ucunuzu acıtabilir. O yüzden ilk etapta öyle bir şeye gerek yok. Dediğim gibi sadece manuel olanı uyarım yapmak için ve sütünüz gelince tekrar bırakacaksınız. Uyarım yaparak bebeğinizi emzirmek için götürebilirsiniz. Şimdi bir tane manuel süt sağma pompası bakacağız. Evet, emzirme pompası olarak da Chicco'nunkine karar verdik. Bunu da alıyoruz. Ve sanırım bitiriyoruz.
Bitiriyoruz.
Değil mi? Evet, biz Baby Mall çekimimizi bitirdik. Bütün ihtiyaçlarımızı aldık hastane çantamız için. İçine sindi mi Şeyma?
Evet, hepsi çok güzel.
Evet, inşallah güzel günlerde kullansın bebeğiyle.
İnşallah.
Bu, bu arada bu videonun bir devamı da olacak Şeyma'nın evinde. Şimdi Şeyma bunları eve götürecek, yıkayacak, ütüleyecek, etiketlerini kesecek ve sonrasında biz bunları valize koyarken ya da işte artık Şeyma neye koymak isterse o çantanın içine koyarken yine bir video çekeceğiz sizlere.
Evet.
Bu arada aldığımız her şeyi gördünüz. Detaylı çektik zaten sizlere. Bu aldıklarımızın hepsi indirimli haliyle dört bin beş yüz T L civarında tuttu, bilginiz olsun. Bir sonraki hafta Şeyma ile yeni videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.